Ver dedi ya anne ya.
Baba. Baba.
Onu kendi... Ya baba çekme şu kamerayı ya. Ya veriyorsan ver, konuşmuyorum seninle, yürü git.
Nereye gideyim?
Ya baba git ya başımdan.
Burası neresi biliyor musun?
Nereye gideyim?
Ya git başımdan.
Nereye gideyim ben ya?
Ya git başımdan diyorum.
Nereye gideyim ha?
Burası benim devrimim.
Başımdan git diyorum.
Hangi başından gideyim?
Ya baba anne bak dedi, sen de bak dedi diyorum.
Burası benim öğretmenim.
Neye bak dedi.
Burası benim tokat değil mimarım.
Telefona sen de bak dedi. Sana izin vermedi sadece.
Bana dedi ki ikiniz beraber bakın dedi.
Öyle demedi, bana dedi.
Kapıyı çekip defolup gittiğimde
Tamam işte Nazlı dedi ki ikiniz beraber bakın. Aa, babanla beraber bak demek istedi yani.
Öyle bir şey demedi baba.
Aa, babanla beraber bak demek istedi yani.
ne dedem ne de dayım var.
Annem öyle bir şey demedi.
Babanla beraber bak dedi.
Annem demedi öyle bir şey diyorum.
Anne dedi.
Hasta anam.
Demedi.
Naz anne demedim anne.
Şimdi sırtını yüklenmiş.
No.
Ah,
Dağ gibisin.
Bak gördün mü? Yes de yes de yes de.
dememiştir.
Yes değil mi? Yes bak gördün mü?
Kimse bana
Hayır.
Yes dedi.
sen küçüksün demedi.
Ya anne ben de bak dedi ya.
Ben de babayı.
Kimse bunlar senin boyundan
Kendi telefonu versene, baba değil misin?
Babayla beraber bak dedi. Babayla beraber.
Öyle bir şey demedi baba.
Kimse gözümün yaşına bakmadı.
Dedi. Babayla beraber bak
Öyle bir
Kardeşim gittiydi.
dedi.
şey demedi annem.
Babayla beraber bak dedi.
Ben gideceğim.
Demedi diyorum ya.
Ama yine
Dedi.
Demedi.
Dedi.
sen şimdi
Demedi.
Dedi.
Demedi, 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 demedi.
nereye ne olmuş diyeceksin değil mi?
Dedi. Dedi.
Sana hiçbir şey anlatmayayım değil mi?
Demedi, demedi, demedi ya.
Dedi.
Ya demedi ya.
Öyle dinliyorum.
Ya demedi
Dedi.
Kendini kimsenin yerine koyma.
diyorum ya.
Dedi diyorum ya.
Baba ya sesim kısık zaten, ver şunu ya.
Çünkü sen
Neyi?
Ya demedi anne size ya.
hiçbir zorlukla karşılaşmadın.
Neyi vereceğim?
Kendi telefonunu
İstediğin her şeyi kolayca elde ettin.
Neyi telefonu vereyim ki?
versene ona.
Hatta sana
Kendi telefonum var.
Ne diyeyim peki?
Nasıl ver onu?
Niye vereyim ki?
Kendi telefonunu ver.
Kendi telefonu
şöyle bir bak bakalım.
Annem onu bana verdi.
niye ver?
Güzel burası, güzel.
Kime?
Bana.
Yok ya.
Nasıl korkma.
Evet.
Sümüklü ne olacak?
Bana verdi annem diyorum. Ya ben anne bana
Sümüklü, sümüklü, sümüklü
Kokusunu
verdi ya.
de sümüklü.
üzerimden atmak için ömrümü verdim ben.
Ya baba anne bana verdi diyorum.
Sümüklü, sümüklü.
Çekme beni ya.
Seni çekemiyorum ben.
O kimsesiz,
Çekme beni.
Seni çekemiyorum ben.
o zavallı çocuktan bir
Çekme videoya beni.
Kime çekeyim seni?
komsiya yarat.
Çekme diyorum.
Sen de kancık ayı gibi ağlama.
Ben senin yaşında çoktan komsiya.
Eşşoğlu eşek.
O zaman videoya çekme beni.
Sen kimsin?
Ya baba ver ya. Kendi telefonunu ver.
Çay dökeceksin gerizekalı.
Hakkını verebilsen.
Allah Allah.